Abi niye hala aday olmak istiyorsun ya? Neredeyse kendi anket firman bile <laughs> seni an alta koyuyor. Oğlum aday olma, olma. Sen bu ülkede sevilen bir adam değilsin. Muhalifler bile sevmiyor seni. AKP'li hiç oy vermez. Derdin ne? Başka adam mı yok? Ya bu nasıl bir basiretsizlik? Oğlum aday olma. Sayın Kemal Kırışlaroğlu. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz hani sağ selam vermek ya da oradan oy almak için onlar gibi görünme gibi takiyeci bir görünüşten kurtulmuş olunacak. Kardeşlerim Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim. Ben Aleviyim. Bir metrekarelik bez parçası. Bez İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Ben samimi bir Müslüman. Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına. Gönülden inanıyorum. Ve uygulanacak. Uygulanacak. Ben ki hacıyım. Yedi yaşından beri beş vakit namaz kılarım. Azıcık susun. Azıcık susun. Azıcık susun. Söyleyin. Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala. Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız. Selahattin Demirtaş hapiste. Niye hapiste kardeşim? Bize kazanacaksınız terör olarak kırdık. Her üretimde röportaj çarptığını CHP şey, iktidarında genel şartını, mutlaka getireceğiz. Söz mü? <laughs> Eren Gülgüler, Yasin Börüler, Aybüke Öğretmenler Kusura bakmasınlar. Başka bir yol göster, onu yapsınlar. Her üretimde röportaj çarptığını kaybetmeyi kabul edeceğiz.

Hatta Türküm partisi değil orası, onun için. Tıpış tıpış sandığa gideceksin. Dediği bir anda bir kriz çıkar, ülke yeniden seçime gitmek zorunda kalır. Hadi. En çapsız bakanıdır Ahmet Davutoğlu. Şimdi ben ona diyorum ki, adam olana adam gibi cevap verilir. Koltuklara veda ederiz kardeşlerim. Davamıza asla veda etmeliyiz. Doğalgaz getiriyorsun, para veriyorsun. Para vermiyorsun. Hükümet doğalgaz verecekti. Hani bizim Karadeniz'deki doğalgaza ne oldu? Hani ne olmuş? Ya? Doğalgaz bedava, bedava! Tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara! Kusura bakmayın ya, biz dokunacağız tabii ki yani. Maraş'ın sahil kısmı efendim, Kıbrıs'tan bahsediyorum. O, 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 o. Maraş. Sizin makam aracınız ne? Şu anda aklıma gelmiyor ama da Makam aracın mı? Mercedes şu anda bir tane var 60 bin kişilik cami Bir kere doldursunlar ellerini öper. Sayın Erdoğan açamaz Buna kimse engel olamaz Tatil bazen insanlara yakışmıyor Bana tatilde yakışıyor bu arada Çok güzel bir uyku çekesim geliyor Saat 12-1'e kadar uyuyasım geliyor yani. Metro hattının 2029'a kadar ertelendiğini dile getirerek evet, Yeni başladı, başladı. <laughs> Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini En Ay harika ya Konya, Hollanda'dan büyük bir ülke Sönmez bu şafaklarda yüzen alçak Elektriği bütün çiftçilere bedava vereceğiz Her ay bir altı Ve da bedava Her ay bir Yüreşe altı dolar mı diyoruz? Yüreşten bize fatura mı kesiliyor? Hepsi bedava, hepsi Çocuklara Kulaşımı ücretsiz yapacağız. Ekmeğe, süte ve damacana suya bir tam cumhuriyet altını. Ağzıyla kuş tutsa Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz. Çünkü bir şeyi temsil var? Tayyip Erdoğan'a karşı Kemal Kılıçdaroğlu seçiminin havada karada bu sene, önümüzdeki sene, gelecek sene ve gelecek yüzyılda Tayyip Erdoğan kazanır.